Oturursan yani sıçma pozisyonunda ya da a- ayakta çok çalışırsan oluyor yani.
Keep the following in mind. Shoot, loot, and time to scoot.
Videoda ya ne güzel işte tıbbi bir bilgi veriyoruz burada. İnsanlar basur mu olsun
I believe you'll have
Yani
şimdi?
a pleasant time, everyone.
bir şey yok. Hastalara çözüm.
Ya herkes yaşayabilir, her erken başına gelebilir aynen. Çok sıçmayın. Ee, bu arada video izleyen arkadaşlara haberimiz olsun. Ee, bu bilgiyi Warrior için verdik. Kendisi basur olmuş. <laughs> Yani şu an e, evet işte o yüzden özellikle <laughs> söylüyorum ya. Yani arkadaşlar inkar eder de fark ettiğiniz üzere kendisi inkar da etmedi. <laughs> Üzülme, her erkeğin başına gelebilir böyle şeyler.
High risk, high rewards.
Hadi gidelim. Bir M S güzel, kırk M S seksen oldu. Ağzımı yayına tüküreyim ya. Yumurtalar mı var? Sen açmışsındır zaten biz gelene kadar.
Bakarsın ya, biz burada oyalanıyoruz. Yani
Biz gelene kadar bitirdim bile. Bir de kesin var ya beş tane açtıktan sonra söylemiştir o. Burada yumurta var diye.
ya arkadaş sorması ayıp. Ben de yeşil merminin ne işi var ya?
Olur öyle, ben de garibanlık zamanında yeşil mermi kullanıyordum. Sonra adamlar ölmeyince niye ölmüyor bu diye sövüyordum.
Ya kolay modda kullanırım da.
Taktik çanta var. İşime yaramaz. Aa bende çanta yokmuş lan. Aa iyi, bedava çanta. Ne oldu? Kalp stenti. Kalp stenti buldum. İçeride birileri galiba, içeride birileri var. Hadi gidelim bir an önce ölmeden. Lan roket atacak. Hı.
Ya öldürdüm, atamaz.
Aha içeride biri var. Bak tam şurada. Oh yeah. Merhabalar. Loot mu yapıyorsunuz beyefendi? Allah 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 Allah. Lan oğlum ilk ben açmıştım. Yazıklar olsun. Kim o?
Valla kapıyı en son ben açmaya hazırlanıyordum da
Kim o? Sandığı var, sen mi açtın lan?
ben açıyor gibi yaptım abi. Açamadım.
Nasıl açamadım? Varıyor mu çaldı yani o şeyi benden?
Aynen öyle. Ben sadece iki saniye görebildim.
Neyse. Olsun, onun sonuçta şeyleri var, hastalıkları var. Basur masur, yazık günah. Seni alsın ya. Ben sesim de kesiliyor biliyor musun? Sonunda. Aha.
E Claw var.
Evet.
Tracking enemy. Hostiles detected.
Diğer girişten gelen var galiba. Nereden geliyor bu lavuk?
Şuradan da gelebilir abi ya.
Heavily armored enemy detected.
Siz sağ koridordan gelecek diye korkuyorum. Çünkü orada tarıyor ya. Ha geliyor. Koridor köprüden gelecek muhtemelen. Geliyor. Çok yaklaşıyor. Bak bomba attı. Bekliyorum. Spek buradan geliyor arkandan. Cam basıyor bak ha burada. Cam bastı.
Geldi. Bombaya dikkat et.
Blinding them.
Bomba değil, kuş attı ya.
O kuşa gözükme abi, patlatıyor. O kuş patlıyor işte. Dikkat et. Geliyor. Koşuyorlar. Geldi. Hazır olun.
Ben bu tarafa bakıyorum abi.
Ben de burayı tutmaya çalışıyorum bakalım.
Şey attı. Tempest var.
Evet. Hadi gel piç evladı hadi. Geldi.
Baydım.
Gördüm.
Gözükmüyor.
Karşıda da bir tane var. Karşı köprüde de bir tane var. Bir burada var. Bir karşı köprüde var.
Oraya bakamıyorum ben. Orası menzile girmiyor. Camdan söküyor. İte bak.
That's a wrap. Found them.
İlerliyorum yavaş yavaş.
Sola
Enemy located.
Canlandırıyor. Düşürdüm.
Bay bitti.
Bitti. Emin misin?
Tango located.
Ya bitti dedim. Adamı bitirdim.
He oğlum. Yerdeki zırhım gitmiş ya.
Abi dikkatli oyna da.
Şey yaptım ya, adamın silahını aldım. Zırhım mahvoldu ya. Zırh tamir kiti yok kimsede değil mi?
Zırh yok da kask var iki tane. Ne yapacaksam.
Yok ya, kask bende de var da. Zırhım mahvoldu ya. Hala birileri geziyor biliyorsunuz değil mi?
Abi aşağıda birisi ölmüş. Var yok, ses vermiyor. Senin orada bir şey var mı ya?
Hiç sorma, arıyorum sesi hiç çıkmıyor.
Vardı.
Yani neyin kafasını yaşıyorsun ki?
Cesetlere ben de bakayım ya.
Vityaz ne lan?
Aha zırh yenileme var lan. Oğlum mu?
A- attım abi geri.
Lazımsa lazımsa kalsın sende.
Yok yok bende şey yok.
He tamam o zaman.
Aslında bana da lazım ya. Neyse. Sen harca abi, ondan sonra ben şey yaparım.
Valla tam bırakayım. Ya şöyle bir dört seviye zırh bulursam onu da harcamayı düşünüyorum da o yüzden dedim.
Hmm.
Ya da
Benimki tier üç ya.
tamam ben de tier üç vardı ha. Ben yeniledim, al sen de kullan. Neredesin? Hah buraya attım.
Sen işaretle abi, ben gelirim.
Arkandayım. Evet tamam o zaman.
Tamam.
Varıyor şu leşleri de bize de paylaşacağım mı ya? Suyunu sıktın tabii. Bir şey bıraktıysan alayım bakalım, bize de lazım. Dışarıdan mı vurdun lan adamların hepsini? Ha nerede? Ha burada ceset yok.
Dolandırıldık.
Lan ceset. Harbiden cesetler nerede lan?
Tracking enemy.
Oğlum bizi nereye sürüklüyorsun? Adamlar nerede? E tamam cesetleri yok mu oğlum? Bize de paylaşsana ha. E sana bir söyleyeyim, hepsini lootlamadıysa ben de bir şey bilmiyorum. Kesin bir şey bırakmadı bu.
Evet, bu kadar da açık sözlüdür kendisi.
Adamla vallahi adamla. Sayın bezmenler, belki bize yaptığımız lootları paylaşmak istersiniz ha.
<laughs>
Bu arada adamdan bana şey çıktı lan. dört yüz milyarlık beş yüz milyarlık avuk lootladım. Ha gel burada loot var.
Bunu da lootlamış zaten. Şu kaskı alayım ya.
Kask onarım kiti bende var. İstersen verebilirim.
Bende de var. Yok eyvallah, bende de var. Şu ellilik bir tane onu kullanayım. Güzel. Güzel güzel. Evet, bugün Warrior arkadaşımızla paylaşmayı öğreniyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu paylaşmak. Oğlum sıkmasana.
Warrior'a yetişmek ne mümkün? Adam karşı tarafa geçti bu sefer de.
De Warrior için yeter ki para olsun, loot olsun. Hadi şeyi kışlaya mışlaya mı gidelim, çimentoya mı gidelim, nereye gidelim? Görevlerim de var, ona göre görev de yapabilirim.
Olabilir.
Nereye? Ha.
Attention, operator. Find the target, then sabotage it.
Come out and face the music.
Respect geldi, şu görevi yapalım diyecektim mi? Sen nereye gittin ya?
Ya ben dolanıyorum da süre ne ara bitti ya? dokuz dakika kalmış.
Hadi lan şu varıyor gelmeden patla amına ya.
<laughs>
Yazıklar olsun ya. Spek gizli KETÖ örgütünden.
Bu bir takım oyunu abi. Ayrı gayrı yok.
Ulan bana karşı mı takım oldun? Garizm bana mıydı?
Asla.
Bak hala bu sandığı da lootluyor bak bak.
Abi senin canı ne götürdü öyle ya?
Spek ha burada bir şey var la. Ha bu dışarıda bak bak dışarı dışarı.
Excellent, operator. You've completed the mission.
Bir bok da çıkmadı ha.
Ya Rem gene güzel de. Bu nedir ya? Buna gerek yok. Aha bu ikisini at. Şunu at. Bunu at. Çelik kalsın, belki bir işe yarar.
Ben deliyim.
Çimento mu?
Ben deliyim. Ben götliyim. O zaman dans. Bunun ayağına bir şey dolayamıyorum ya. Eyvallah. Ha burada birileri ölmüş.
Telef olmuş abi.
Aynen. İhtiyaç var doksanlık. doksan bin. Al satarsın. Almayacaksan ben alayım. O zaman alayım.
En fazla dürbününü alabilirim abi.
elli liraya düştü ama. Fatman elli altı. elli altı nerenin plakasıydı la? Sakarya mı? Sakarya'ya da buradan selam olsun.
Money is money baba. Right baba? The fucking money.
Extraction point here. Hurry up.
Nereye gidiyoruz ya? Hadi gidelim. Böyle adam yoktu anasını satayım.
Abi bir anda karşımıza çıkar böyle selam verircesine.
İşte ben de ondan korkuyorum. Çıkmadı çıkmadı. Tam böyle hiç sorma. Tam böyle rahatladık diyeceğimiz zaman çıkar ya, kafayı yerim işte ben o zaman. Seni Allah kahretmesin ya. Bir kalbimiz vardı.
Ben şimdi buna inanayım mı ya?
Ne o?
Tören bıçağı verdi. Botun üstünde.
Olur olur verir. M K kırk yedi var. Kullanan var mı?
Ya şimdi evet senin için hiçbir şey değil.
M K kırk yedi kullanan var mı? Aa, orada var çünkü de.
Bu nasıl tüfek?
O zaman gidelim. Böğrüme vurdular. Böğrüm ağrıyor. Varıyorum videoyu sabote etme.
Decoding the signal.
<laughs> Hehe, senin sesin gelmiyor ki. Arkadaşlar bu arada Warrior zeytinyağlı ve patlıcan saplı e, basur tedavisine başlayacakmış. Arkadaşımıza acil şifalar diliyoruz.
The egg's in the basket. Welcome back.
Out.